Kaleci kendisine doğru gelen topa bir kuvvet uygulayarak tutuyor. Yani bana havadan gelen bir top var ve ben bu topa ne yapıyorum? Bir kuvvet uygulayarak durduruyorum. Bu olayı gözlemleyen bir öğrenci aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşabilir? Kuvvet hareketli cisimleri durdurabilir. Evet arkadaş, buna ulaşabiliriz. Neden? Ben cismi tutmuşum. Ne yapmış? Hareket halindeki cismi durdurmuşum. Evet, diyor ki kuvvet cisimlerde kalıcı şekilde şekil değişikliğine neden olabilir. Arkadaş bu olabilir ama bununla alakası yok. Kuvvet hareketli cisimlerin hızını arttırabilir. Evet, bu da olabilir. Ancak benim olayımda, gözlemimde böyle bir şey yok. Kuvvet cisimlerin hareket yönünü değiştirebilir. Yine burada kaleci bunu tutup başka bir yöne doğru vursaydı o zaman olabilirdi. Ama şimdi o onu yapmamış. Burada buna ulaşamayız. Kuvvet cisimlerin kütlelerini arttırabilir. Zaten böyle bir şey kuvvet yapamaz arkadaşlar. Doğru cevap Adana. Cisimlerin kütlelerini biz kuvvetle arttıramayız.